Arkadaşlar herkes merhaba.
Korktun mu?
Acayip. Kalbim küt küt atıyor şu anda.
Kolyen de çok güzelmiş.
İzin verirsen giriş yapacağım.
Ha yap.
Arkadaşlar bugün eğlenceli, neşe dolu, mükemmel bir video çektik. Ama bilin bakalım neyi unuttuk.
Giriş yapmayı.
Giriş yapmayı unuttuk, o yüzden şu an giriş yapıyoruz arkadaşlar. Aslında videoyu çektik, bitti.
Evde yapıyoruz.
Şöyle bir dövme yaptırdım. Dövmeyi yaparken çok efsane dakikalar geçirdik. Sen kendi dövmeni de hemen göster. Heh.
Gözüne sokarım.
Bahadır'a kışkırtma yaptık arkadaşlar. Bahadır'ın benimle normalde bir bağlantısı olmuyor. Kendisini hiç tanımıyorum. Sadece Serhat'tan adını duymuştum birkaç kez. Bir de bir çay içme ortamında birkaç dakika geçirmiştik daha öncesinde kendisiyle.
Şimdi olayın içeriğini ufaktan anlatayım mı? Bahadır'ı tanıtayım mı?
Hep bölüyorsun beni ama hep beni bölüyorsun.
Oğlum ben bunun için varım.
Ben bir de konuşabilsem.
Ben bunun için varım.
Tamam hadi devam et.
Şimdi Bahadır bizim dükkanımızda çalışan bir arkadaştı. Ben orada tanıştım Bahadır'la. Ben detay çok vermeyeyim ya.
Aile detaylarını falan da paylaşma daha çok.
Aynen ya. Babası Samsunlu.
Annesi babası ne iş yapıyor? Babasının parmakları yok falan.
Aynen sana öyle bir şaka yaptılardı bana.
Evet.
Zıbap mı? Neyse Bahadır'a biz bugün gittik. Güzel bir kışkırtma yaptık. Bahadır dediğim gibi benim yeğenim sayılır. Ve kendisi biraz sinirlenmiş olabilir ya. Çok sinirlendi. Şerefsizsin sen ya.
Kendisi çok acayip sinirlendi arkadaşlar.
Ama bir sahne var.
Bana jopla vurdu. Şu an bacağımı gösteremeyeceğim ama jopla bacağıma vurdu ve bacağımda bir mor arık var. Mor arıkları da Instagram'da paylaşacağım. <laughs> Söyleme.
Bir şey söyleyeceğim.
Hayır. Bacağım çekme.
Tamam. Çekme bacağını.
Evet şu an arkadaşlar çünkü YouTube kabul etmiyor şiddet içeren videoları.
O zaman.
O yüzden mor arıkları gösteremeyeceğim. Her neyse arkadaşlar çok eğlenceli bir video oldu. Bu videoyu izleyip yorum atıp beğenip kanala abone olabilirsiniz.
Bir dakika ya. Niye beni sürekli böyle itiyorsun? Kanaldan dışlıyorsun.
İstemiyorum seni, istemiyorum.
Tamam abi kapat.
Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Videoyu izleyin. Bye.
Kenan emin misin bu dövme yaptırmak istediğine?
Vallahi Bahadır seçti. Eğer bu şey dövme kötü olursa
Yok yok abi, rahat ol.
bilmiyorum yani.
Zaten Serhat abinin bütün dövmelerini ben yaptığım için.
Dövmeyi de gösterelim şöyle arkadaşlara. Gül.
Düz tut abi.
Ters gösteriyorsun. O şu tarafında ince çizgili yaptıracağız öbürünü.
Ha, burayı yaptıracakmışız.
Aha.
İnce çizgi.
Alayım abi adamı.
İnşallah güzel olur.
Ben senin çırağın mıyım ya?
Bahadır.
Efendim abi.
Kanka 15 dakikadır orada bekliyorsun, farkında mısın?
Makineleri biraz ayarlayayım abi senin için.
Tamam. Başla artık. Bak canım yanmasın ha.
Yani benim için yapacağım bir şey yok.
Yanmasın.
Herkese standart bunlar.
Var ya, yapacağım bir şey var. Biraz daha kibar davranacaksın kardeşim.
Rica etsem saatini çıkartır mısın abi?
Saatle ne işin var? Sen dövmeyi buraya yapmayacak mısın?
Beni rahatsız olsun. Şimdi boyamaya gelmesin diyorum, anladın mı?
Evet, peki.
Gel.
Serhat'cığım tut şu saatini.
Sanki milyon dolarlık saat.
Acımadı değil mi?
Çok aşırı bir acı hissetmezsin gibi geliyor.
Yani sen yine de böyle elin şey olsun, nazik davran, tamam mı? Canım yanmasın.
Sen oynatma yeter.
Tamam.
Bahadır bunlar ne? Nasıl bir fantezi dünyam var oğlum? Kelepçeler falan.
Abi görsel ya amaç. Maksat millet görsün.
Kelepçeyi görse ne olur ki insanlar?
Hoşuna gidenler var.
Kelepçe. Ne yapıyorlar bu kelepçelerle?
Bilemem abi. Onları ona sormak lazım.
Sorarız o zaman değil mi? Kelepçeyle ne yapıyorlarmış?
Başlayalım mı abi?
Başla kardeşim, bak canım yanmasın.
Ver bana.
Diğer dövmelerini kim yaptı senin?
Bunları mı? Hatırlamak istemediğim birisi yaptı. Şu an ben hiç rahat değilim ama bak bu koltuğun arkası niye kalkmıyor?
Abi bu özel dişçi koltuğu olduğu için.
Dişçi koltuğu mu?
Aha.
Dövmeci koltuğu niye yok burada?
Dövmecideyiz oğlum.
Abi ben bunda daha rahat çalışıyorum.
Rahat çalışıyoruz.
Aha.
Ay! Kardeşim biraz yavaş.
Abi bu dövme bitmez.
Yavaş. Yavaş. Yavaş yani.
Ciddi misin sen şu an?
Evet. Serhat sen bana şey dedin.
Kanka normalde eli biraz hafif ama
Yani bana her dövme yaptıran senin elin çok hafif diyor.
Biliyorum ben şimdi Serhat seni tanıyor, arkadaşsınız. Bana dedi ki iyi dövme yapıyor dedi ve hiç acıtmıyor dedi ama bakma ben sinirden gülüyorum yani öyle acıdığımda. Biraz daha ince kanka. Heh.
acıyor mu gerçekten?
Acıyor.
Ben de yaptırdım da o kadar çok acı hissetmiyorum zamanında.
Bak ben sinirleniyorum ama şu an. Ben şu an inanılmaz sinirleniyorum.
Sinirlenecek bir şey yok abi burada.
Sinirlenecek bir şey yok ya. Adama bak ya.
Adam bir işini yapıyor oğlum.
Sinirlenecek bir şey yok ya abi. O ne demek? O nasıl bir laf ya?
Abi istiyorsan yol yakınken bırakalım.
Kardeşim bırakalım falan ne ya? Dövme yaptırmaya geldik buraya. Yapacaksın tabii yani. Lafa bak.
Kanka sen devam et.
<laughs> Bırakalım diyor ya.
Devam et, devam et. Bırak.
Oğlum çok komik lan bu çocuk.
Komiklik var içinde, esprili çocuk aslında da. Bugün gergin herhalde.
Tip sempatik ama dil çok sivri yani moruk. Oğlum bu çizgi yamuk oluyor ha.
Olamaz abi, imkanı yok.
Serhat bu yamuk değil mi şu çizgi?
Kanka modeli öyle. Galiba. Gülden bahsetmiyor.
Bu çizgi yamuk değil mi?
Abi
Bilmiyorum bak, bozuşmayalım abi, söyleyeyim ben sana.
dövme bittikten sonra konuşalım mı?
Tamam sen işine bak.
Oğlum abartılacağı kadar da yok ya.
Çok acıyor.
Ben de yaptırdım zamanında.
Kelepçe çok hoşuma gitti ya. Al. Oyna biraz kelepçe.
Bunda ne var?
Köpük.
Ne bu? Ne işe yarıyor?
Yani dövmeden sonra dövmeyi temizlemek için kullan.
Benim canımı sıktı. Canımı sıktı kanka, kusura bakma yani.
Sen de benim canımı sıktın ama şu anda, biliyor musun abi?
Ya canımı sıktın falan, sen niye böyle ters konuşuyorsun ki, ben onu anlamadım. Kardeş ışık gözümü alıyor, sen ışığı kapatıyorum, ışığı tekrar açıyorsun ya.
Peki ben ışıksız nasıl görebilirim abi? Ya bir aklın hayalin oluyor mu?
O da senin sorun abicim, ne demek yani?
Aklın hayalin bir alıyor mu?
Oğlum bu çok cins bir adam ya.
Kanka sen biraz abartıyorsun. Tamam Bahadır sen devam et. Bahsettim ya. Sıkıntı yok, devam et sen.
Ama ben böyle dövme yapamam ki abi.
Ne demek yapamam abi, sen para almıyor musun?
Farkındayım da kanka.
Abi her şey para mı amına koyayım ya?
Para ne demek yani? Saçma sapan konuşuyor oğlum bu. Sen para almadan burada dövme yapar mısın?
Abi tamam. Oynamazsan sevinirim abi. Ama bak.
Tamam kanka. Oğlum sen de bokunu çıkartma Kenan. Gözünü seveyim, götünüzü ben topluyorum burada ya.
Oğlum acıyor bak, sinirden gülüyorum. Bir şeylerle uğraşmam lazım.
Sinirden tek gülen sen değilsin ha, bunun farkına var, tamam mı?
Oğlum bu çocuk çok dik konuşuyor bak, döverim ben bunu.
Kanka tamam sakin ol.
Kanka dur. Kardeşim senin adın neydi?
Bahadır abi.
Sana Bahoş desem olur mu?
Gerekirse abi ismimi hiç kullanma.
Niye? Oğlum Bahoş dedim, ne var yani? Bahoş kötü bir şey mi?
Bahoştur abi.
Niye bu çocuk her şeye alınıyor abi?
Ya değil de. Kanka ben normalde eğlenceli dedim Bahadır yani. Alınmaz dedim öyle şeylere.
Abi eyvallah, tamam eğlenceliyiz de. Sence normal mi böyle davranması?
Kanka senin yaptığın da şimdi sert tepkiler yani ben.
Ben şu an gayet bak iyiyim, iyi davranıyorum. Adam trip atıyor abi, bu ne ya?
Sen de biraz bokunu çıkartıyorsun Bahadır.
Çok alıngansın sen ha Bahoş.
Aynen. Bağış ne oğlum, sen de bağış deyip durma çocuğa.
Alıngan oğlum bu çocuk.
Kanka ben bilmiyorum ki bu kadar alıngan değildin aslında sen Bahadır yani. Bağış da deme oğlum, sen bağış ne ya çocuk bağış. Çok acıyor mu?
Acıyor ya. Eli hiç hassas değil. Bu ne lan? Ne oldu oğlum, ne gülüyorsun?
Abi gelsene benimle ya. Harbi gel ya.
Ne gülüyorsun oğlum?
Ne oldu oğlum? Devam etsene.
Oğlum niye bu geri kalkıyor onu anlamadım şimdi.
Ne oldu?
Bir gelsene abi.
Sen bir gelme 2 dakika dur bakayım.
Kanka bir dakika bir dur ya.
Ya bir dakika, harbi bir dakika ya.
Hayır hayır.
Bir saniye abi. Bir dakika müsaade et. Abi adamı dövme yapıyorum.
Takılıyor, espri yapıyor.
Hayatımda ilk defa böyle bir şey görüyor ya başıma.
Tamam da adam espri oğlum, ben sana dedim ya böyle taşak muhabbet yok.
Abi sıçarım esprisine. Bunları malzeme geri atmak nedir ya?
Kanka o takılıyor, sen çok alınma. Hallederiz tamam mı? Sen bir an önce bitir.
Abi bitireyim de sen söyle ona. Sesini çıkartmasın.
Tamam ben konuşacağım.
Ne konuşuyorsunuz ki oğlum? Yani niye dışarı çıkıp konuşuyorsunuz? Burada konuşun, ne konuşacaksınız?
Yok özel bir şey abi. Yok.
Kanka hukukumuz var ya şimdi onu aynen farklı bir şey söylüyor.
Farklı bir şey ya. Başka bir dükkan var abi.
Hmm.
Zaten eniştesi benim patronum oluyor kendisi.
Burası niye böyle şu an çamur gibi burası şöyle?
Boya var abi üzerinde. Sen şöyle her şeyi soracak mısın abi?
Sil oğlum o zaman boyayı, ne demek?
Abi silersen bu sefer transfer silinir ama.
Ama şöyle bir şey var mı Serhat? Ben ilk defa böyle bir dövme görüyorum ya.
Kanka onu şimdi şey yapacağım.
Abi birazdan bekle. Bekle gerçekten.
Oğlum dövmeye oynatıyorsun DÖVME oynatıyorsun.
Hı? Kanka o dövmenin bir tane çizgisi kaysın. Bak yemin ederim burayı dağıtırım. Kur'an çarpsın burayı dağıtırım. Bir tane çizgisinde bak şu kadar yamuk olsun.
Tamam kanka yapıyor işte çocuk ya. Bak beğenmezsen yapacak bir şey yok zaten. Sildiririz. Ne diyeyim? Bahadır var mı sıkıntı kanka?
Yok abi şu an sıkıntı yok da böyle giderse sıkıntı çıkıyor.
Sinan ben sana bir söyleyeyim bak çocuk dik konuşuyor. Şuraları falan çek abi. Buranın adını falan her yeri çek. Dövmeyi kötü yaparsa kötü yaptı, kötü dövmeci diye ben YouTube'da reklamını yapacağım. Çek abi her tarafı. <clears throat> Bok gibi dövme yapıyor yazacağım. Çek çek. Aa, yavaş be! Oğlum çok canım sıkıldı ya. Kanka şurada Dark var. Dark'ı bir al getirsene, Dark oynayalım.
Oynayalım mı?
Ha, getir getir.
Bahadır'ın dükkanı efsane ya, çok seviyorum ben. Aa bu yapışkanlı oğlum.
Tamam dur, ver ben buradan atayım o zaman bir iki tane. Oğlum sıkıldın mı?
Çok yapışkanlı. Sen o zaman bir tane ben bir tane sen.
Tamam ver. Oğlum şu kafanı çeksene.
Bana diyorsun abi.
Çek kafanı oğlum, Dark oynayacağız.
Niye?
Dark oynuyorsun, görmüyor musun?
Abi böyle devam edersen ama transfer silinecek ya dövmen yarım kalacak.
Oğlum ona göre yap işte, kafanı eğ.
<laughs> Ya ciddi mi bu abi şu anda?
Oğlum kafanı eğ, Allah Allah.
Tamam at hadi at at at. Durmuşken at hadi at.
Hayır ya atmıyorsun. İzin vermiyorum.
Oğlum Oğlum bu nasıl davranıyor lan?
İzin vermiyorum abi.
Bu
Kanka bir tane daha.
Harbi vermiyorum yani abi yani.
nasıl davranıyor oğlum bu?
Tamam bir şeyin bokunu çıkartmayın ya.
Tamam kanka. Neyse devam et o zaman.
Bitti mi kanka şey yap.
Abi en ufak bir hata kabul etmem bir iş yapıyorum ben burada.
Oğlum bir tane dark atacağım, adamın yaptığı şeye bak ya.
Farkındasın değil mi?
Oğlum zaten yani hata ben de kabul etmiyorum. Senin işin kabul etse bile ben etmiyorum.
O zaman burada adam gibi oturacaksın sen.
Oğlum ne biçim konuşuyor lan bu adam gibi falan.
Adam gibi oturacak abi burada o zaman.
Kanka.
Oğlum gülme lan benimle konuşurken.
<laughs> Ya Allah'ım ya.
Oğlum bu çok ayar etti beni ha.
Tamam tamam hadi oturun oturun tamam.
Yemin ederim ayar etti. Bir tane dark atacağım.
Otur.
Yaptığı hareketlere bak ya.
Al şurada sabret. Bekle şu dövmeni bitireyim.
Oğlum bağırma lan bana.
Tamam kanka hadi sen de yap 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 yap.
Bağırma lan. İşine bak. Gel şuraya şu dövmeyi yap.
Çeksene. Nasıl güzel oldu. Sakinleştiriyorum
Adama bak ya.
bunu.
Serhat.
Bahadır birazdan döver bunu.
Serhat abi.
Efendim.
Sen kendine yani sana dua etsin, anladın mı?
Kanka tamam siktir et.
Ya oğlum bak yemin ederim çıldıracağım şimdi. Sana dua etsin falan.
Tamam tamam.
Ne diyor oğlum bu?
Tamam oğlum.
Oğlum şu ne lan? Buralar hep alkol şişesi niye?
Kanka onları...
Dekorasyon.
Oğlum alkol şişesinden dekorasyon mu olur?
Evet.
Nasıl evet?
Oluyor.
Oluyor diyor ya.
Bahadır çok uzun mu kardeşim senin de işin? Harbiden bokunu çıkarttın. 2 saattir bir dövme yapıyorsun ya.
Abi dövme yapıyorum, farkında mısın sen?
Farkındayım da yani ne bu kadar uzun süren şey ne abi?
Oğlum ben var ya şu dövmeyi yap. Şu bir daha şuraya hayatta Serhat. Şu adamla muhabbetini de kes.
Bu saatten sonra senin suratına bakan olacak mı acaba?
Oğlum sen istesen de benim suratıma bakamazsın zaten.
Devam et.
Oğlum. Kanka tamam vallahi tamam.
Gıcık etti orada o sandalye beni. Devam etsene bakayım.
Ya abi.
Seninle alakası yok kardeşim. Sandalyeye gıcık oldum. Sen devam eder misin beni?
Bak benim gülüme bakma ha. Ciddi söylüyorum, benim gülüme bakma.
Oğlum asıl sen benim güldüğüme bakma. Beni şu an acayip uyuz ediyorsun. Kötü bitecek bak bunun sonu.
Oğlum ben size başka bir şey vereyim. Hadi neşeleniyoruz hadi.
Buna bak ya.
Bahadır sen de bitir. Harbiden bokunu çıkartıyorsun birader. 2 saattir bir dövmenin şurasını çizeceksin ya. Ben biraz oyun oynuyorum. Tamam mı? Kanka bir tane atsın ama çocuk da şimdi içinde kalmış.
Oğlum bir tane daha
At.
Bir tane dark atsın ya.
kattırmadı ya. Allah Allah, ne uyuz bir şeysin sen ya.
At at.
At.
Bak bunu şurada siyah bir de beyaz var ya darkta. Bak beyaza atarsam sana bir tane tokat atacağım, kabul mü?
Hiç vuramazsan.
O zaman Bahadır.
Dövmeni karalayacak mıyım? He?
Oğlum bak ben adama şaka yapıyorum. Tokat atacak bana diyor dövmeni karalığım var.
Hadi ya. Hadi.
Oğlum bak
At hadi hadi.
Hadi hadi.
davranışlarına baksana şunu, yemin ederim döveceğim Serhat şimdi.
Bahadır sen de bokunu çıkartma. Müşteri oğlum adam ya. Tamam mı?
Oğlum az kibar davran lan.
Devam et. Sen senin vurduğun yere bak gel.
Ne oldu? Ne oldu siyah?
Vurduğun yere bakar mısın?
Tamam. Sonuçta sen bak vuramazsın dedin, gördün mü?
Tamam Bahadır hadi bokunu çıkartma hadi.
Otur.
Otur.
Şunu yerine koyar mısın abi?
Şuraya bir yaklaşsana. Dövme oluyor mu sence güzel? Bahadır bir elini çeksene kardeş. Oluyor mu? Serhat ne diyor?
Kardeşim yamuklar var gibi.
Yamuk mu?
Ufak yani.
Neresi yamuk?
Kanka o kolum gergin olduğu için.
Bak şuralar niye yamuk?
Dokunma dokunma, acıyor da.
Şuralar çok yamuk. Niye?
Yamuk mu?
Evet. Yamukluk ben göremiyorum abi.
Bahadır. Oğlum bak yemin ederim mahvederim burayı.
Yamukluk ben göremiyorum.
Oğlum ne demek ben göremiyorum ya? Adam yamuk diyor işte buralara.
Dövme bitti mi konuşuyorsun?
Oğlum bak bana yine sinirli sinirli konuşmaya başladı bu çocuk ya.
Hayır ama gerçekten sinirlendiriyorsun beni ya.
Kanka tamam bir dövme. Dövme bitsin de kanka ona.
Ya bir dövme bitsin daha, bir dur bismillah.
Ne diyorsun oğlum?
Sen ne diyorsun ya? Hayırdır, kalk git lan buradan. Al götür bunu ya.
Lan tamam tamam oğlum dur.
Sen kimleri getiriyorsun ya?
Oğlum tamam geç şuraya. Ama salak salak konuşma tamam gel.
Yeter daha.
Kenan oğlum sen de bokunu çıkartma.
Ne diyorsun oğlum sen?
Hayırdır ya? Kalk.
Bokunu çıkartma tamam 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 tamam.
Çıkın lan buradan. Çık. Çık git buradan.
Şş, tamam tamam sus oğlum.
Çık.
Lan bir gel amına koyayım ya. Oğlum salak salak iş yapma tamam otur sen de şuraya.
Yapacaksın oğlum bu dövmeyi.
Otur.
Yapacaksın.
Yapmıyorum lan.
Yapacaksın, geç şuraya.
Yaptıranı sikeyim. Hadi.
Geç sen şuraya.
Yaptıranı sikeyim hadi.
Geç.
Oğlum otur geç şu tarafa amına koyayım ya. Geç sen de. Tamam sus.
Yapmıyorum abi.
Tamam oğlum.
Elimi sürersen ben adı piçim. Yapmıyorum.
Oğlum yap lan şu dövmeyi.
Yapmıyorum. Kalk git lan buradan.
Lan ne demek yapmıyorum? Lan ne?
Al götürsene bunu ya.
Oğlum bana ne yükseliyorsun?
Kalk.
Mal mısın amına koyayım?
Kalk git.
Geç şu tarafa.
Kimleri getiriyorsun bana ya?
Tamam oğlum tamam.
Oğlum bak döverim bunu ha.
Ya yürü git.
Şş, Bahadır tamam ama otur şuraya.
Oğlum geç yap lan şunu.
Ya kapat videoyu. Kapat.
Kapat. Lan tamam tamam otur.
Kapatsana.
Geç lan şuraya.
Kapatsana.
Otur otur.
Kapat. Ya çık git.
Ne demek çık git oğlum?
Harbi çık git ya.
Tamam tamam bir git abi sen şöyle bir dışarı bir çık abi.
Çık.
Çık. Çık abi dışarı.
Sikerim yapacağınız işi ya. Çık. Kapat videoyu ya.
Tamam Sinan bir dakika bir dur kardeşim. Bir dakika bir dur.
Yapacak abi bu dövmeyi.
Lan tamam oğlum tamam.
Yapmıyorum abi.
Yapacak abi. Sike sike yapacak.
Bir dakika bir dur ya. Sus.
Parasıyla değil mi? Yapacaksın abi.
Oğlum sen salak salak konuşma.
Yapacaksın oğlum bu dövmeyi.
Kablo koptu amına koyayım ya.
O yastığı kafama vurmanın hesabını da şu dövme bittikten sonra soracağım ben sana, tamam mı?
Hayırdır? Hayırdır?
Şu an sana bir şey yapmıyorsam
Tamam.
Ya yapmıyorum dövme.
şu dövme bok olmasın diye yapmıyorum yani.
Yaptırsana bana. Hadi yaptırsana.
Sike sike yapacaksın.
Yaptırsana bana bu
Oğlum.
Sike sike yapacaksın, tamam mı?
dövmeyi. Ya yürü git.
Oğlum tamam ya bir git şuradan lan.
Ya sabır.
Bir git lan. Bana bak.
Adama bak ya.
Çık git buradan ya.
Tamam.
Gitmiyorum lan.
Abi götür bunu buradan.
Tamam kardeşim bir dur tamam.
Vallahi git ya.
Tamam bir dur. Ya Kenan bir gelsene abi.
Git.
Sen de harbiden bokunu çıkartıyorsun.
Git ya.
Yapacak abi, ne demek ya? Öyle bir şey mi var?
Tamam.
Sikerim sizin videonuzu.
Sinan sen bir çık abi.
Çık git.
Çık çık Sinan.
Çık abi çık ya. Çık.
Sinan.
Ya gitsene.
Git git. Oğlum sen de yani biraz
Çık git ya. Çık.
Gel lan buraya sen. Sen
Çık.
Oğlum şşt.
buraya gel. Geç lan şuraya. Yapacaksın lan o dövmeyi.
Çık git.
Oğlum bak bu süpürgeyi kafana vururum senin ha.
Oğlum şş, bana bak. Bana bak bana. Şşt, oğlum
Geç şuraya.
Ya çık git.
salak salak şey. Tamam oğlum bir dur ya bir dakika. Kenan.
Oğlum benim sinirlenmem lazım.
Harbiden tamam da kardeşim ya.
Ne demek tamam kardeşim?
Çocuğu çocuğu. Kanka bak gözünü seveyim tamam ya götüreceğim ben onu.
Arkadaşlar çıldırtacağım,
Abi götürmeyeceğim.
Tamam sen yapıyorsun.
İstemiyorum
çıldırtacağım daha.
Tamam
ben dövmeyi.
Bekleyin.
tamam.
Gel buraya.
Hayır hayır sus lan.
Ne demek hayır ya, sus. Geç lan şuraya.
Vallahi yoruldum ya bir sus
Yapacaksın oğlum şu
Ya sen benim
amına.
dövmeyi.
dükkanımda bana emanet mi çekmeye çalışıyorsun?
Aynen.
Amına kodum.
Gel.
Çık git. Çık. Çık.
Oğlum şş, tamam lan oğlum ne yapıyorsun oğlum? Şş.
Çık.
Arkadaşlar kafaya yastığı yedik. Bacağı jopu yedik. Bayağı hasar aldık. Şu an Bahadır çıldırdı, bayağı sinirli. Şimdi gönlünü almaya çalışacağım şu dövmeyi tamamlasın diye yarıda kaldı. Gelin.
Ver şu telefonu, dövmesini.
Sakinleştin mi Bahadır?
Ya hala gülüyorsun ya. Siktir git buradan ya.
Tamam kardeşim, özür dilemeye geldim ben. Kusura bakma.
Kanka sen de harbiden bokunu çıkardın.
Ya bu işin özürü mü var ya?
Tamam biz Serhat biliyor aslında, sen de söyle yani programlıydı onlar.
Kanka biz normalde buraya sana böyle bir kışkırtma tarzında bir şey yapmaya geldik değil mi?
Çek elini ya.
Şaka yapıyoruz.
Ya oğlum mal mal iş yapma.
Ya bir git abi ya.
Gel gel.
Ya taşak mı geçiyorsunuz ya?
Gel. <laughs> Evet taşa geçiyoruz.
Kanka şakaydı her şey ama o ara sen jopu gerçekten vurdun bak, yastığı da kafama vurdun.
Gel şakaydı kanka. Adamın ağzına sıçtın oğlum amına koyayım.
Ağzıma sıçtın yani.
Kanka şu dövmeyi hadi bitir de gidelim ben.
Dövme de yarım kalmasın.
2 saat oldu ya.
Şakaydı yani, şaka hepsi.
Abi 2 saat olur tabii. Dur çek, dur çek, dur çek. Harbi ama ya. Ben de insanım da.
Tamam hadi barışın.
Tamam gel barışalım kanka.
Tek bir şartla. Dövmeye devam ederim ama kayıt istemem.
Oğlum video çekiyoruz lan ha.
İyi tamam kapatırız.
Ya yok abi istemem. Gerçekten istemem.
Tamam kapatırız kaydı şimdi.
Tamam. <laughs> Tamam siz barışın da. Ama kameranın karşısında barış kanka.
Hadi barışalım. Evet. Barışalım.
Canım oğlum öyle şeyler yapar mı ya manyak?
Ben öyle insan mıyım?
Seninle görüşeceğiz ama.
Benim çevremdeki insan bunu yapar mı?
Seninle görüşeceğiz ama.
Tamam.
Gerçekten seninle görüşeceğiz.
Tamam şerefsizim ama o kadar şerefsiz miyim?
Kanka.
Yok senle değil de seninle görüşeceğiz abi.
Ama
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Dedi ki kanka Bahadır dedi nasıl bir insan? Ben dedim çok şen şakrak bir insan dedim Bahadır.
Abi şen şakraz da bu işin şen şakran mı kaldı? Gözünü seveyim ya.
bir şey söyleyeceğim ama gerçekten çok şey tipi sempatik.
Ya abi dur.
Oğlum tamam barıştık amına koyayım gel. <laughs> Çok sempatik değil mi arkadaşlar?
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Tapto AKG. Şuraya çeker misiniz?
Şuradan bize bir like istesene.
Evet. Evet. Hadi bize de bir de like iste.
Aynen.
Bir de like iste bize.
Like iste kanka.
Kanala abone olup like atmayı unutmayalım
Evet, hadi bir like atın.
Aynen.
abi. Abi dur.
Evet arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Hepinizi öpüyoruz. Kanala abone olmayı unutmayın.
Hadi. Gel.
Bakayım nasıl oldu.
Yine burada koy.
Lütfen.
Yani yine açtım kaydı.
Duruyor mu ya?
Ne oldu yani? Ne oldu? Barıştık amına koyayım. Artık daha bir şey de diyemezsin.
Abi gel hadi.
Barıştık. Sikerim gelmiyorum amına koyayım.
Kameranı kırarım bak.
<laughs>
<laughs>
Ben yaptırıyorum.
Ha.
Sıra bende.
Dövme mi yap lan? Dövme mi yapacaksın benim?
Dövmesini gösterelim, dövmeyi gösterelim.
Ha dövmemi gösterelim.
Şu dövmeye bakın arkadaşlar.
Dövmeyi gösterelim.
Allah rızası için ama cidden güzel. Şimdi gölgeler atılacak arkadaşlar.
Bitmiş bir dövme burada var.
Hı?
Bakmak istiyorsanız.
Evet arkadaşlar bu arada Serhat da bir dövme yaptırmış. Çok seksi. Buraların normalde içi şuraların da böyleydi yani. Bu renk. Ben dedim ki boş yapalım. Sonra Bahadır Tatlıcı dedi ki kırmızı yapalım abi dedi. Ve kırmızı yaptı. Böyle bir şey çıktı ortaya. Ama benim dövmem tabii ki daha güzel ve daha seksi. Çok seksi oldu.
Kapı çaldı. Kapı çaldı.
Evet arkadaşlar kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.